Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber inceleyeceğimiz ürünümüz iPhone on dört Pro Max. Bizim elimizdeki cihazımız bir terabaytlık özelliğe sahip. Aşağı yukarı şu an güncel rakamı elli yedi milyar olan, daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi kara borsada Türkiye'de satışa sunulan, hala kendi sitesinde kırk dört bin beş yüz olarak satışa sunulmuş olmasına rağmen üretiminde birçok sıkıntılar yaşanmasından dolayı şu an stok problemi yaşıyor Apple. O yüzden fazla üretilmediği için dünya genelinde, sadece ülkemizde değil ama ne yazık ki ülkemizde Ö T V ve K D V fiyatlarının yüksek olmasından dolayı telefonun tam üç katına sahip olabiliyorsunuz. Özellikle öğrenci arkadaşların alamayacağı çok pahalı cihazlar olmaya başladı. Ama bir şekilde erişebilen, almak isteyen, zaten bizi izleyerek bazı özellikleri ve teknik bilgilerine sahip olmak isteyen arkadaşlar için kendi telefonumuzu sizler için kutusundan çıkartıp bazı yenilikleri on üç Pro Max'ten on dört Pro Max'e geçmeye değer bulduğumuz gerçekten devrim niteliğindeki birçok özellikleri sizlerle paylaşacağız. Biz zaten on iki serisinden beri tüm iPhone serilerini kullandık. on üçten on dörde geçmeye değer bulduğumuz tüm detayları ve görselleri sizlerle beraber paylaşacağız. Kutu tasarımından bahsedecek olursak tabi bildiğimiz gibi çevreci olarak adlandırılan son yıllardaki telefonlarda plastik ya da herhangi bir aksesuarın, özellikle şarj başlıklarının çıkmamasından dolayı minimalize edilmiş kutu tasarımlarıyla geliyor. Biz cihazımızı zaten daha önce açtık, test ettik. Kutunun içerisinden neler çıkacağını birlikte de bakabiliriz. Bizim tercihimiz Deep More bir terabaytlık oldu. Almışken zaten biz medya sektöründe uğraştığımız için çok fazla depolama alanına ihtiyaç duyduğumuzdan bize makul geldi. Özellikle zaten biz çekim ekipmanlarını da iPhone on dört serisini kullandığımız için bize bir terabayt yeterli gelecektir. Eğer sizin kullandığınız cihazlarınız yeterli bir hafızaya sahip değilse iCloud'da kiralayabilirsiniz. iPhone serilerinin hiçbirinde daha önce bulunmayan özel ve gerçekten de çok başarılı olduğunu düşündüğümüz Deep More'u biz tercih ettik. on üç Pro Max'ten on dört Pro Max'e geçtiğiniz zaman şöyle bir masaya koyduğunuz anda bunun on üç Pro Max mi ya da on dört Pro Max mi olduğunu herhangi bir sıradan bir kullanıcı anlayacağını düşünmüyorum. Tabii ki Deep More'un bunu çok büyük bir etkisi var. Baktığınız zaman sadece on dört Pro Max'te, yani on dört serisinde bulduğumuz bu renkten ayırt edilebilir. Ama sıradan herhangi bir renk kullandığınız zaman çerçevesinde herhangi bir farklılık yok. Sadece çentiklerde ve tuşlarda ufak farklılıklar var. Yerlerini biraz değiştirmişler diyebilirim. Zaten buradaki satış politikasının en büyük gerekçesi bence on üç Pro Max'teki ölçülerin, kullandığınız kılıfın on dört Pro Max'te bir daha kullanmayalım diye tuşların ve çentiklerin yerlerinin milimlerini oynamışlar. on üç Pro Max'in kılıfıyla on dört Pro Max'in kılıfında gerçekten çok küçük noktalar farklılık gösteriyor. Boyutları birebir aynı. Sadece teknik özellikleri, kamera sensörlerinin iyileştirilmesi Ve kamera çapının büyüdüğünü söyleyebilirim. Şimdi birlikte telefonumuzun kurulumunu yapalım. Bazı özelliklerden bahsedelim. iPhone on dört Pro Max'i öne çıkartan en büyük özelliklerden bir tanesi ergonomik anlamda günlük kullanımlarda yere düşürdüğünüz zaman daha önceki tüm serilerden en başarılı Ceramic Shield diye adlandırılan koruyucu ekranı çok daha dayanıklı ve diğer markalara göre dünyanın en başarılı ekranlarından birine sahip olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer özellik ise camınız kırıldığı zaman ya da arkadaki camın kırıldığı zaman değiştirilebiliyor olması. Komple kasayı değiştirmenize gerek olmadan arka ya da öndeki camınızı kırıldığında değiştirebilirsiniz. iPhone on dört serisiyle beraber iPhone turizmi başladığını da biliyoruz. Birçok arkadaşımız Türkiye'deki vergili fiyatlarını almaktansa aradaki farkı uçak bileti olarak kullanıp hem yurt dışını gezip görmüş hem de bir iPhone sahibi olmaya başladı. Birçok YouTube kanalında bunların nasıl yapıldığını anlatan, bu işlerle uğraşan arkadaşlar da mevcut. Ama genel olarak baktığımız zaman zaten iPhone on üç Pro Max ile on dört Pro Max'in satış rakamları dolar bazında aynı fiyatla tüm dünyaya sunulduğunu söyleyebilirim. A on beş Bionic çipiyle beraber A on altıya geçilmesine rağmen hiçbir şekilde Apple'ın lansman fiyatlarına bir değişiklik olmadı. Baktığınız zaman Avrupa'da on üç Pro Max'in sıfır fiyatına on dört Pro Max'i satın alabiliyoruz. Ama maalesef ki kendi ülkemizde aynı fiyatlara on üç serisine ya da on dört serisine aynı rakamlarda erişilebildiğini söyleyemem. Bir diğer devrimden bahsedecek olursak hiçbir iPhone serilerinde olmayan Always On Display özelliği, telefonunuz her zaman ekranda gelen bildirimleri ya da saati anlık bir şekilde görebileceğiniz güzel bir yazılımla beraber geliyor. Bu özellik aynı zamanda Apple Watch serilerine sahipseniz iCloud hesabından aynı cihazları yönettiğinizde saatinizle beraber telefonunuzdan uzaklaştığınızda otomatik olarak ekranı karartıp sizin geldiğinizi algıladıktan sonra ya da yüzünüzü algıladıktan sonra otomatik olarak ekran ışığının açılacağını göreceksiniz. Bunu ayarlardan kapatabilirsiniz. Pil performansında yüzde üçlük bir farklılık yarattığını söyleyebilirim. Zaten on üçten on dört serisine geçerken en büyük devrimlerden bir diğeri ise yapılan batarya iyileştirilmesi. Gerçekten telefonunuzu çok kısa sürede şarj edip yaklaşık bir buçuk gün boyunca kullanabilirsiniz. Lansman bilgilerinin sızmış olduğu aylarda zaten on üç ile on dördün arasında hiçbir farklılığın olmadığını sizler de duymuşsunuzdur. Tamamen on dört Pro Max serisinde birleştiğini söyleyebilirim. on dört Plus ve on dört Pro kullanıyorsanız eğer zaten on üç Pro Max'teki işlemci ve kamera özelliklerinin birebir aynısı ama on dört Pro Max'te kullanılan A on altı Bionic çiple beraber iyileştirilmiş ve iPhone tarihinde yapılmış en büyük iyileştirmelerden bir tanesi. yüzde altmış beş büyüyen sensörlerle beraber karanlık ortamlarda çok daha net, çok daha aydınlık fotoğraflar yakalayabilirsiniz. on dört Pro Max'in lansmanından sonra kendi mühendislerinin paylaşmış olduğu özel çekimleri sizlerle beraber paylaşacağım.
on dört Pro Max'in devrim yaratan bir diğer özelliği ise dinamik ada dediğimiz, yani Dynamic Island. Burada çentikten ayrılmış, çerçeveden bir tık aşağı alınmış, gerçekten çok estetik gözüken bir özellik. Örneğin YouTube'da herhangi bir video izlediğiniz zaman ekranı aşağı kaydırdığınızda bazı widget yardımlarıyla beraber daha sonra ekleyebileceğiniz teknik özellikleri üst adanın içerisinde görebiliyorsunuz. Bunun dışında Google Maps'ten de yararlandığınız zaman ekranı küçülterek yukarıdaki Dynamic Island'dan da görüntüleyebilir. Birden fazla işlemi küçültülmüş ekranlarda aynı anda yönetebilirsiniz. Yaratıcı birçok özelliğin yanında olumsuz yanlarından da bahsedecek olursak sekiz K video özelliğinin on dört Pro Max'e de gelmiyor oluşu gerçekten çok geri kalınmış bir teknolojiye sahip olduğunu gösteriyor. Bu dönemde özellikle Android cihazlarının birbirleriyle yarıştığı, uygun fiyat alınabilecek birçok sekiz K altmış F P S modelleri mevcut. Ama ne yazık ki on dört Pro Max'in hala arka kamerasında bile sekiz K video çekme özelliği mevcut değil. Son zamanlarda birçok arkadaşın içerik üreticisi olarak gerek sosyal medyaya ya da TikTok'a birçok video yüklediğini biliyoruz. Ama iPhone'la devrim yaratan bir diğer özellik ise sinematik özellikten bahsedecek olursak on dört Pro Max serisinde gerçekten daha da iyileştirilmiş. Özellikle dört K ile beraber birçok yaratıcı videolar çekebilirsiniz. on üç Pro Max serisinde Full H D çektiğimiz sinematik modda on dört Pro Max'te dört K'da çok daha net ve sensörlerin geliştirilmesiyle beraber özellikle optik imaj ve yapay zekanın birleşmesi sonucu muazzam şeyler, muazzam sonuçlar ortaya çıkıyor. Action Cam olarak da adlandırdığımız birçok özellikle beraber geliştirilmiş ekipmanlar ve gimbal'la aynı zamanda film sektöründe de on dört Pro Max'in kullandığını söyleyebilirim. Gelişmiş sensörlerden bahsetmişken özellikle on dört Pro Max'te çektiğiniz videoların sarsılmaz bir şekilde çok net, yapay zeka eşliğinde titremeden sanki üst düzey bir gimbal'la çekildiğini birçok tanıtım videolarında görmüşsünüzdür. on dört Pro Max'i alıp kullanan arkadaşların da bu özelliklerinden memnun olduğunu söyleyebilirim. Biz de daha önce testini gerçekleştirdik. Almadan önce kullandığımız diğer on dört Pro Max'lerde gelişmiş sensörlerle beraber on üç Pro Max'ten çok daha gelişmiş bir yapay zekayla titremeden videolar ve fotoğraflar çekebileceğinizi söyleyebilirim. Lansmanda ya da başka bir videolarda gördüğünüz sallanma testlerinde çok net, kıpırdamadan çok pahalı bir gimbal'la çekiliyor hissi yaratıyor. Fiyat performans açısından bakacak olursak gerçekten şu an emsalleri arasında dünyada lider olduğunu söyleyebilirim. on dört Pro Max'in özelliklerine Kağıt üzerinde yaklaşmış birçok telefon var ama reel kullanımda aynı performansı ve aynı kaliteyi hiçbir telefonda göremeyeceğinizi söyleyebilirim. Fiyatlar ülkemizde evet kesinlikle çok pahalı. Umarım dolar kuru ya da Ö T V indirimiyle beraber herkesin alabileceği cihazlar olur. Bu tarz kutu açılım videoları ve teknik bilgilere hakim olmak istiyorsanız kanalımızı takip edip videolarımızı izlemeyi unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere.